Bir çocuk babasız büyür ama anasız büyüyemez. Bizim tek bir anamız var. O da vatan.
Senin ay yıldız renklerin, o toprak hatırlatır cenneti. Türkiye'm ben senin serserin, var mı ulan benim ülkemin benzeri? Ya kardeş çay sıcak demledim, memleket hasreti öldürdü hemşerim. Elbet biter bir gün dertlerim, o gün Türkiye'm ben geldim bak ben derim. Üşüdüm bu gurbette kardeşim, İnsanlar gibi soğuk kalleşin hançeri. Gözdeki yaşlarsa ayrılık hasreti, tatilde gördüğüm o günlerse az gelir. Sazları bağırtır bu bağlama sesi, kader mahkumuyum ulan aç şu kafesi. Sırtımda yük ama caymam bilesin, seni seven çok bu parçada ağlatır kesin eh.
Gurbet eller haram geçmez günler, anam hasretin beni yaralar. Ay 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 ay. Gurbet eller haram geçmez günler, anam hasretin beni yaralar. Ay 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 ay.
Korku ne bilmez, ölüme koşar senin oğulların, ecele de alacan bir can dedim. Büyütmedik yaşamayı gözümüzde tam tersi, son sözümü soran olursa vatan dersin. Uğruna canımız feda olsun, ilk duydum duaydı son duydum sela olsun. Şehit ailelerine...